Avukat olarak müvekkillerin alacaklarından dolayı zaman zaman icra takipleri yapıyoruz. Bu icra takiplerini U Y A P denilen sistem üzerinden takip ettiğimizde icra daireleri aynı gün veya sonraki gün bu takiplerimizi, taleplerimizi borçlulara, gerek şirketlere, gezel, gerekse özel şahıslara tebligat çıkarıyorlar. Bunu da postane yoluyla gönderiyorlar. Ancak son zamanlarda bu durum günden güne daha da uzamaya başladı. Postaneler, yani dağıtıcı kişiler, görevliler, müdürler veya o depolama alanının ilgilileri bu postayı dağıtıma çok uzun süre geç çıkarmaya başladılar. Bu geç çıkması demek bize nasıl bir yansıması oluyor? Avukat olarak müvekkil sürekli benim dosyamla ilgili ne durum oldu, kesinleşti mi, tebligat oldu mu veya alacağımı ne zaman alacağım diye dönüyor. Yine müvekkilin mağduriyeti yönünden değerlendirdiğimizde ise müvekkilin postasının geç tebliğ olması itiraz sürelerinin geç işlemesine neden olacak. Geç işleyen itiraz süresi dosyanın geç kesinleşmesine neden olacak. Bırakın icra dairesinde bir günü, bir saatin bir dakikanın bile önemi var. Neden? Başka bir alacaklı müvekkilin, yani bizim dosyanın açmış olduğumuz icra dosyasının önüne geçer ise müvekkil alacağını bu kişiden sonra alacak olacak. Bunlardan dolayı yaklaşık olarak on gün, on beş gün bir postaneden il içi dağıtıma çıkmayan postalara şahit olduk, icra takiplerine şahit olduk. Bunlarla ilgili zaman zaman telefonla sürekli rahatsız etmişsek de, sürekli ulaşmaya çalışmışsak da buna bir çözüm noktasında e, bulamadık. Türk Ceza Kanunu'nda da görevi ihmal e, suçu tanımlanmıştır. Bundan dolayı Cumhuriyet Başsavcılığına giderek suç duyurusunda bulunduk. Biz burada kesinlikle ihmali davranışlar olduğunu düşünüyoruz. Kasti olduğunu düşünmek bile istemiyoruz. Bu nedenden dolayı kanunen suç olan bu durumdan dolayı tespitler yapıldığında ilgililerinin de cezalandırılması. Şimdi yapılan icra takiplerinde icra daireleri üç günlük iş gününde e, takipleri ilgililere çıkarmak mükellefiyeti var. Postaneler de en kısa sürede bunu ilgiliye tebliğ etme sorumluluğu var. Ancak son şikayette bulunduğumuz dosyada e, yaklaşık olarak iki hafta bu postanede herhangi bir tebligata çıkmadan, dağıtımı yapılmadan bunu koddan sorguladığımızda gördük. Tabii suç duyurusunda bulunduktan sonra yirmi beşinci gün yanlış değilsem tebligat çıkmış oldu. Bu da büyük bir mağduriyete neden oldu.